Bu videoda arkadaşlar çok önemli bir hadis-i şerif paylaşacağız şimdi. Birebir bizim zamanda gerçekleşmiş yani. Dinleyince siz de şaşıracaksınız. Beni de şaşırtan bir hadis-i şerif. Nasıl böyle birebir gerçekleşiyor da insanlar bunları hiç yokmuş gibi davranıyoruz yani biz. Ya hocalarımız kürsülerden bunları var ya çıkarıp böyle bütün Müslümanlara anlatmaları lazım. Hem insanların imanı güçlenir hem de vaktin Mehdi Aleyhisselam'ın kıyamet saatlerinin yaklaştığı, artık dünyanın son zamanlarının olduğu anlaşılır arkadaşlar. Birebir gerçekleşiyor. Yalnız bu hadis-i şerifi şimdi size okuyacağım ben size. Hatta iki tane böyle hadis-i şerif var birebir gerçekleşmiş. Acayip bir mesele. Bizim zamanda siz de karar verin. Birebir olmuş mu olmamış mı ben hadis-i şerifi okuduktan sonra. Yalnız ondan önce biz bu hadis-i şerifleri okuduğumuz zaman arkadaşlar ben TikTok'ta olsun, Instagram'da olsun böyle kısa videolar oralara da atıyoruz. Biz çok yorumlar geliyor. Bazı insanlar gaybı Allah'tan başka kimse bilemez diye yorumlar yapıyorlar. Bu arkadaşlar çok cahilce bir yorum. Yani Kur'an-ı Kerim'i bilen zaten azıcık bilen bu yorumu yapmaz. Bilmemişler, kulaktan bir yerden duymuşlar. Bize hemen Neml suresi 65. ayeti yazıyorlar. Neml suresi 65'te Allah Teala ne buyuruyor arkadaşlar? Yerde ve gökte ne varsa gaybı Allah'tan başka kimse bilemez buyuruyor. Tamam, Allah Teala onu buyuruyor. Peki aynı Kur'an-ı Kerim'de yine Allah Teala buyuruyor. Yani onu Allah Teala buyuruyor da bunu başkası mı buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de haşa? Veya o senin anlattığın Kur'an-ı Kerim'de ayet de benim şimdi okuyacağım Ali İmran 179 ayet değil mi? Yani Kur'an-ı Kerim 6666 veya 6000 küsür diyelim ayetten oluşuyor. Sen tutup Neml suresi 65'ten başka ayet tanımıyor musun? Yok, senin işine o geliyor. Niye o işine o geliyor? Bu şeytanilik arkadaşlar. Yani şeytan arkadaşlar, ben size şunu söyleyeyim. Ahir zamanda, özellikle bizim zamanda şeytan Kur'an'a sarıldı. Kur'an-ı Kerim'e sarıldı. Bizi Kur'an-ı Kerim'le yoldan çıkartmak istiyor. Nasıl Kur'an-ı Kerim'le yoldan çıkartmak istiyor? Ne acayip bir kelime değil mi? Şaşırtıcı bir kelime. Kur'an-ı Kerim'le yoldan çıkartmak istiyor. Nasıl istiyor? Ben sadece Kur'an'a bakarım, açıklamasına bakmam, tefsirine bakmam, peygamber ne söylemiş hiçbir şeye bakmam. Bana Allah yeter, Kur'an-ı Kerim yeter diyerek Kur'an-ı Kerim'in asıl özünü, manasını, hadis-i şerifleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselam uyarıcı olarak geldi. Kur'an-ı Kerim'de onlarca ayet var. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Resul size ne verdiyse onu alın, ne yasakladıysa ondan sakının diye ayet-i kerime Kur'an-ı Kerim'in içinde arkadaşlar bunlar. Bu ayet-i kerimeler yokmuş gibi birkaç ayeti alarak Kur'an-ı Kerim'i savunuyormuş gibi görünerek Müslümanları yoldan çıkarıyorlar. Sakın ehli sünnet dışı itikadındaki insanlara inanmayın. Çoluk çocuğunuzu da inandırmayın. Koruyun arkadaşlar itikadı. Bu konular çok önemli. Ahirette pişman olursunuz. Bak, ölmek için geldik dünyaya, yaratıldık. Dünyada sadece yiyip içip para pul kazanıp gitmek için yaratılmadık arkadaşlar. Doğarken daha bizim öleceğimiz yazılmıştı yani. Sadece ölmek için geldik dünyaya. Her gün de ölüyor insanlar. Mezarlığa gidip bakın, bu kadar insan ne zaman ölmüş dersiniz. Her gün her şehirde, her şehrin mezarlığında onlarca, yüzlerce insan gömülüyor. Her gün. Büyük şehirlerde daha fazladır. Yani onun için bu gibi önemli konuları kulak arkası yapmayın arkadaşlar.
Bak Mehdi Aleyhisselam hakkındaki hadis-i şerifleri inkar etmek için, Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkacağını, yaklaştığını, kıyametin yaklaştığını inkar etmek için biz sadece Kur'an'a inanırız, başka bir şeye inanmayız. Neden? Kur'an-ı Kerim'de Mehdi Aleyhisselam'dan bahsediliyor ama açıkça bahsedilmiyor. Bu onların işine geliyor. İşte Kur'an, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam açıklıyor. Bunları inkar ediyorlar. Kim duymuş? O zaman yazım vardı. Ya yazı Sümer tabletleri ortada. Kaç bin yıllık. Efendimiz Aleyhisselam'dan kaç bin yıl önce yazılmış tabletler ortada. Yani Adem Aleyhisselam'a 10 sayfa verildi. 10 sayfa ne? Boş sayfa mı verildi haşa? Boş kağıdı mı verdi Allah Teala? Yazı vardı. Adem Aleyhisselam bize eşyayı öğrettik buyuruyor. Ta ilk insanda vardı arkadaşlar yazı. Hakikati bu böyle bu işlerin. Ama insanlar yazıyı Sümerler bulmuş gibi böyle acayip bilim adı altında insanları aldatma işleri var arkadaşlar. Çok dikkat edin, imanınızı koruyun. Acayip bir zamandayız yani. Bakın Mehdi Aleyhisselam'ı gelişi, İsa Aleyhisselam'ın geleceği, bazı olayların başlayacağı Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerde bildirmiş. Şimdi okuyacağız onları. Yalnız ben Ali İmran 179'da okuyayım o arkadaşlara. Hani başka Neml suresi 65. ayetten başka ayet yokmuş gibi davrananlara. Ali İmran 179 Allah mundarı temizi, kafiri ve mümini ayırmadıkça müminleri şu içinde bulunduğunuz hal üzere bırakmayacaktır. Allah size gaybı da göstermez ki mümini kafiri ayırabilirsiniz. Ancak Allah elçilerinden dilediğini seçip onlara dilediği ölçüde gaybı bildirir. Allah elçilerinden dilediğini seçip dilediği ölçüde gaybı bildirir. Kur'an-ı Kerim'de ayet. Allah'tan başka kimse gaybı bilemez. Yani peygamber de olsa bilemez. Allah bildirmedikçe bilemez anlamı vardır. Allah bildirirse sen de bilirsin, ben de bilirim arkadaşım. Hristiyan da bilir, Yahudi de bilir, ateist de bilir, dinsiz de bilir. Niye? Bir insan bir rüya görüyor. Hristiyan bile olsa 3-5 gün sonra veya birkaç zaman sonra rüyasının çıktığını görüyor. Böyle çok insan var. Allah ona rüyada gaybı bildiriyor kendiyle alakalı. Yani dilediğine bildirir arkadaşlar Allah Teala gaybı. Ki Cin suresi var. Onu da biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Cinler biz gökte oturup gayb haberlerini dinliyorduk diyorlar. Cin suresinde işte cinler Peygamber Efendimiz Aleyhisselam peygamberlik geldikten sonra bir daha haber alamadılar gayıptan. Gökyüzünde bekçiler bulduk, biz sert bekçiler bulduk diyorlar. Orada melekleri görmüyorlar ama meleklerin birbirleriyle konuşma seslerini duyuyorlardı, işitiyorlardı. Oradan haber alıp Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan önce işte kahinlere haber getiriyorlardı. Kahinler de insanlardan olan kahinler onlardan haber alıp çevresindeki insanlara söyleyerek gaybı bilebiliyorlardı. Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şeriflerinde Peygamberimiz Aleyhisselam akşamüstü sahabelerle oturuyorlar arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselam otururken gökten yıldız kaydı. Sahabelere döndü, dedi ki siz bunu nasıl yorumlardınız? Biz dediler ya bir insan önemli bir insan doğdu ya da bugün biri öldü diye yorumlardık dediler. Yok dedi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, öyle değil, bunun sebebi dedi bu atılan ateş, aslında o yıldız kayması diye bilinen atılan ateş benden önce Şöyle diyeyim, Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Allah Teala'nın emri, bir emrini hükmettiğinde, Allah bir şeye karar verdiğinde ve uygulanmasını istediğinde arştaki melekler tesbih etmeye başlar. Arşı taşıyan melekler tesbih etmeye başlar. Arşı taşıyan melekler tesbih etmeye başlayınca bunu duyan semadaki, sizin şu gördüğünüz semadaki bu sesi duyan melekler de onlar da tesbihe başlar. Onlar tesbihe başlarlar. Sonra sorarlar arşı taşıyan meleklere. Derler ki semadaki melekler, ne duydunuz? Allah Teala neye hükmetti ki siz böyle sevindiniz, tesbih etmeye başladınız? Onlar da derler ki böyle böyle bunu duyduk. Mesela şöyle diyeyim arkadaşlar, ben size bunu misal olarak veriyorum. Mesela Firavun zamanında Firavun çok zulüm ediyordu insanlara, böyle artık köleleştirmişti, insanlar hayatından bıkmıştı. Çok sıkıntılar çekiyordu. Bunu yer ehli de gök ehli de görüyordu arkadaşlar. Gökteki melekler insanların çektiği sıkıntılardan üzülürler arkadaşlar. O üzüntü içinde dururken Allah Teala buyuruyor ki, emir veriyor, hükmediyor, bu uygulansın diyor. Musa'yı yaratıyorum ben, Musa'yı gönderiyorum, o Firavun'un tahtını yıkacak diyor Allah Teala. Bunu da arştaki melekler duyunca seviliyor. Artık bu Firavun'un diyor zulmü bitecek diye Allah'a tesbih ediyor. Subhanallah, subhanallah, elhamdülillah, elhamdülillah diye tesbihe başlıyorlar. Bunu da semadaki melekler duyuyor. Siz ne duydunuz ki diyor, tesbih ediyorsunuz diye arştakilere soruyor. Arştakiler diyor ki Musa isminde peygamber geliyor. Firavun'un, zalim Firavun'un tahtını yıkacak diye duyduk. Allah böyle hükmetti diyorlar. Bu semadaki melekler de tesbih etmeye başlıyorlar, seviniyorlar. Subhanallah, subhanallah. Bu defa aralarında semadaki melekler birbirlerine sesleniyorlar. Musa geliyor Firavun'u yıkmaya, Musa geliyor Firavun'u yıkmaya diye seslenirken bu sesi gökte bir yerde oturup cinler, şeytanlar dinleyip duyuyorlardı. Firavun'un tahtını yıkmaya Musa gelecek diye gittiler, kahinlere söylediler. Kahinler de Firavun'a söyledi. Firavun da dedi ki o zaman dedi, madem öyle dedi, yeni doğan bütün erkek çocuklarını dedi, biliyorsunuz değil mi bu kıssayı arkadaşlar? Öldürün dedi. Yeni doğacak bütün erkek çocuklarını 7 sene, 8 sene, artık 10 sene ne kadar bir zamansa öldürün dedi onları. Kesinlikle erkek çocuklarının doğumuna izin vermeyin dedi. Neden? Allah Teala buyurdu ki Musa isminde biri gelecek, bir peygamber ve Firavun'u tahtını yok edecek. Firavun bunu duydu arkadaşlar. Kimden duydu? Kahinlerden duydu. Efendimiz Aleyhisselam da bu hadis-i şerifi söylüyor. Diyor ki kahinler söylerler, cinler onlara haber getirir. Doğru bu. Hatta gerçek bilgi de getirirler ama onlar tek gerçeği söylemezler. Şeytanların adetidir bu. Yalancı cinlerin adetidir. Gerçeği söyleseler de mutlaka bir yalan katarlar buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yalanla birlikte. Mesela bir gerçek söylerler. Mesela bu falcılara gidersiniz. Onların da cinleri vardır. Gelecekten haber veremezler şimdi artık. O kapı kapandı da.
Geçmişten haber verirler. Sizin annenizin adını söylerler, babanızın adını söylerler. Sevdiğiniz insanı söyler, şaşırırsınız ya bu yabancı kadın veya yabancı adam nereden biliyor dersiniz. Çok basit arkadaşlar. Görünmeyen kulları var Allah'ın. Böyle şeytaniler var. Onlarla birlikte çalışıyorlar, haber alıyorlar. Ama fazlasını bilemezler. Sevdiğin adını söyler. Ondan sonra o kadına cinler yalan söylerler. O kadın da size o yalan söyler. Hatta cinler bir yalan söyler. O kadın da 10 tane yalan katar size söyler. Böyle sizi avuturlar. Bu gibi falcılara, haber veren insanlara aldanmayın arkadaşlar. Size bu olağanüstü olaylar gibi geliyor da İslam'ı bilmediğiniz için. Aslında çok normal bir şey. Yani şimdi o kadının yanında görünen bir insan olsa sizin tanıdığınız, siz bir şey sorsanız, mesela sizi tanıyan biri olsa deseniz ki benim annemin adı ne? Sizin tanıyan biri de oradan kadının kulağına eğilip dese ki annesinin ismi Fatma. Siz de dersiniz ki bak sana ne oluyor ya, bak o söyledi, sen de bana söylüyorsun Fatma, sen ondan duydun dersin. İşte aynı o sizin tanıyan biri görünmez bir halde onun yanında arkadaşlar. Öyle anlayın bu meseleyi. O gibi insanlara inanmayın. Yani gayıptan haber alınıyor, gayıp biliniyor. Yani şeytanlar bile öyle haber alıyor da Allah dostları, o semada meleklerin arasında dolaşan evliya Allah bilmez mi arkadaşlar? İşte bilirler. Onların da keşifleri var. Biz onları da anlatıyor size. Şimdi gaybı Allah'tan başka kimse bilemez konusu anlaşılmıştır inşallah. Gaybı Allah'ın bildirdikleri dışında da kimse bilemez. Ama Allah'ın bildirdikleri bilir. Ki bilinmiş, işte gerçekleşiyor. Şimdi bakın şimdi arkadaşlar bir hadis-i şerif. Bir şey daha örnek vereyim ben size. Şimdi Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Girdi. Hiç kimsenin kilisesine ve havrasına, ibadethanesine dokunmadı. Sadece kılıç hakkı olarak, yani o kadar şehit vermişiz, İstanbul'u fethetmişiz artık, yani Haçlılar olsa, başka zalim insanlar, başka ordular olsa yakar yıkarlar. Hiçbir ibadet yeri bırakmazlar. Bütün ibadet yerlerini kendi ibadet yerlerine çevirirler. Fatih Sultan Mehmet ne yapıyor arkadaşlar? İslam ahlakı öyle yapmıyor. Hiç kimsenin kilisesine, havrasına dokunmuyor. Sadece kılınç hakkı olarak Ayasofya'yı istiyor. Ayasofya'yı camiye çeviriyor. Bir tek orayı çeviriyor. Girdi içeri. Biliyorsunuz meşhur cuma namazını kıldırdı. Cuma namazını kim kıldırsın diye orada seslendi. Hiç hayatı boyunca ilkindiyi kaçırmamış. İlkindinin sünnetini kaçırmamış birisi. Farzı değil de hani en hafif sünnet 5 vakit namaz içinde ilkindinin ilk 4 sünneti arkadaşlar. En hafif sünnet. Zorda kaldığınız zaman terk edebiliyorsunuz. Terk edilebilir. Sünneti müekket diyoruz. O sünneti terk etmeyen birisi, yani onu bile terk etmemiş birisi gelsin cumayı kıldırsın dedi. Kimseden ses çıkmadı Ayasofya'da. Döndü kendisi kıldırdı. Yani ilkindi namazının ergenlik çağından itibaren hiç ilk sünnetini hiç terk etmemiş hayatı boyunca Fatih Sultan Mehmet. Oradan da o anlaşılıyor. Ki o cemaatin içinde de vardır. Terk etmeyen, riya olmasın, gösteriş olmasın diye çıkmamıştır mübarekler arkadaşlar. Çünkü Osmanlı'nın en, en güçlü zamanları.
Namaz bitti diyelim. Şimdi size misal veriyorum. Namaz bitti. Halkla konuşuyor Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'nın içinde. O halktan biri de bir hadis-i şerif getirdi. Dedi ki birkaç tane grup geldi böyle. Dediler ki Fatih Sultan Mehmet'e, sultanım dediler, bir hadis-i şerif var. Acaba bu hadis-i şerif zayıf mı gerçek mi? Nedir o hadis-i şerif? Mutlaka İstanbul, Konstantiniye diye geçiyordu hadis-i şerifte arkadaşlar. Mutlaka İstanbul fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur diye hadis-i şerif var. Bu hadis-i şerif gerçek mi acaba diye sorsalar. Fatih Sultan Mehmet orada ne yapar arkadaşlar? Ya arkadaş, siz hiç mi aklınızı kullanmazsınız? Yani fethetmişiz işte, içindeyiz. Ayasofya'nın göbeğindeyiz. İstanbul'un göbeğinde, Ayasofya'nın içindeyiz. Birebir gerçekleşmiş. Artık bu hadis-i şerif gerçekleşmeden önce sorulabilirdi. Deriz ki ya acaba zayıf görülüyor. Rivayet edenler zayıf. Gerçekleşmiş, artık bu gerçek mi diye sorulur mu arkadaşlar? Sorulmaz, zaten yaşanıyor. Şimdi arkadaşlar hadis-i şerifi okuyayım ben size bir tane hadis-i şerifi. Şimdi bakın, şimdi bizim zamanla ilgili hemen ona geçeyim. Abdullah bin Ömer yanındakilere şu evi, Kabe'yi gösteriyor Abdullah bin Ömer. Şu evi, Kabe'yi yıktığınız zaman ve taş üstünde taş bırakmadığınız zaman haliniz ne olur deyince onlar biz Müslüman olduğumuz halde mi böyle yapacağız dediler. Abdullah evet biz Müslümanlar olduğumuz halde böyle yapacağız diye cevap verdi. Sonra ne olur diye sordular. Sonra ne olacak dediler. Şimdi arkadaşlar Abdullah bin Ömer zamanında işte o zamanlar Kabe'yi daha sonra Zübeyir bin Abdullah, Hazreti Zübeyir'in oğlu Abdullah Hazreti Muaviye'den sonra halifeliğini ilan etti. Yezid buna izin vermedi. Yezid ondan önce Haccac Suriye'ye gitti. Suriye'de yaşamaya başladı. Ayrı bir baş oluşturdu. Onlar da Müslüman arkadaşlar. Geldiler Zeyd Hazretlerinin radıyallahu anh oğlu Abdullah'la savaştılar. Kabe'yi mancılıkla arkadaşlar yıktılar. Kabe'yi yıktılar. Bu birebir Abdullah bin Ömer'in anlattığı hadise gerçekleşti. Kabe'yi yıktılar. Daha sonra Hazreti Zübeyir'i şehit ettikten sonra tekrar Kabe'yi yaptılar. Kendileri yaptılar. Bakın Müslümanlar Kabe'yi yıkınca evet biz diyor, biz Müslümanlar yapacağız bunu diyor. Gerçekleşti. Diyor daha ilerisini haber ver. Daha sonra ne olacak dediler. Sordular yanındaki sahabeler. Sonra Kabe öncekinden daha güzel yapılacak. Daha güzel yapacaklar dedi. Ve şöyle devam etti. Sen ne zaman Mekke'nin yumruklaşmaya sahne olduğunu ve binaların dağların başına doğru, tepelerine doğru yükseldiğini görürsen işte o zaman bil ki iş durum gölgesini senin üzerine salmıştır. Mekke'de ne zaman binaların dağlar boyuna ulaştığını görürsen bil ki o zaman, hani arkadaşlar atalarımız, dedelerimiz hep duyarız. Yüksek binalar kıyamet alametidir derler biliyorsunuz.
Sürekli anlattıkları mevzular. Yüksek binalar kıyametin alametidir. Mekke'de Kabe'nin yanında dağlar boyuna ulaşacak binalar kıyamet alametidir. İşte o zaman bil ki iş durum gölgesi senin üzerine düşmüştür. Ne bu gölge arkadaşlar işte? Kıyametin gölgesi arkadaşlar. Kıyametin gölgesi Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi, İsa Aleyhisselam'ın nüzul edişi, Deccal'in ortaya çıkması. Şimdi bu binalar, yani o zaman en yüksek yapılan bina iki katlı arkadaşlar Mekke'de. Toprak evler yapılıyor iki katlı. Dağlar boyunda evler düşünülebilir mi o zaman? İşte 1200 yıl önceki kitapta Mekke'de dağlar boyunda evler yapılacağı anlatılıyor. Şimdi bu hadis-i şerifi zayıf görüyorlardı. Yıllarca görülmüş diyelim. Peki bizim zamanda bu hadis-i şerif zayıf görülür mü arkadaşlar? Yapılmış mı orada dağlar? Yapılmış. Şimdi ben size asıl o Mehdi Aleyhisselam'ı rivayet eden hadis-i şerif okuyayım. Bakın şimdi Nuaym bin Hammad Hazretleri de naklediyor bu hadis-i şerifi. İbni Ebi Şeybe de naklediyor. Şimdi dikkatle dinleyin arkadaşlar. Bakın Mekke'nin dağları delinmiş. Tüneller açıldığı zaman. Şu an Mekke'nin dağları açılmış. Tüneller var mı arkadaşlar? Var. Tüneller açılmış. Mekke'nin dağları delindiği zaman. Binaları dağlara eriştiği zaman. Binalar dağlara eriştiği zaman ve saatin gölgesi inananların üzerine düşmüş görüldüğü zaman vakit gelmiştir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geliş alameti. Saatin gölgesi inananların üzerine düştüğü zaman. Bu kıyamet saati diyorlar. Hani zamanı geldiği zaman falan diyorlar da kıyamet saati bütün insanlığın üstüne düşer. Sadece burada inananların üstüne düştüğü zaman ne demek? Bir rivayette hacıların üstüne düştüğü zaman geçiyor. Zaten hacıların üstü inananlar Mekke'de bir de Mekke, sadece kıyamet Mekke'ye mi kopacak? Arkadaşlar Mekke'de şu anda biliyorsunuz değil mi? Dünyanın en yüksek 3. binası. Saat kulesi yapıldı. Hem otel hem saat kulesi. Gündüzleri güneşin gölgesi onun arkasına geçtiği zaman güneş dönerken saatin gölgesi birebir hacıların üstüne düşüyor arkadaşlar şu anda. Mekke'nin karnı genişlediği zaman Hazreti Nuaym bin Hammad da bunu Ebi Şeybe naklediyor. Nuaym bin Hammad da ekliyor yine Kabe'nin karnı genişlediği zaman ve kıvrım kıvrım su nehirler gibi yollar yapıldığı zaman Mekke'de. Şu anda arkadaşlar bakın yukarıdan kuş bakışı bakın. Aynı nehirler gibi kıvrım kıvrım her tarafta Mekke'nin her tarafına gelen giden yollar görürsünüz. Dağlar delinmiş, tüneller açılmış. Bunu 1200 yıl önceki kitaplarda okuyoruz. Gayip bilinmez de hani işte Allah'ın bildirdikleri biliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a bildirmiş. Efendimiz Aleyhisselam o zaman anlatmış ki Efendimiz Aleyhisselam vefatından 200 yıl sonra en sağlam kaynaktan duyacak insanlar İmam Buhari'nin hocası Nuaym bin Hammad Hazretleri naklediyor. Bu hadis-i şerif arkadaşlar. Nuaym bin Hammad Hazretleri başka bir rivayetinde hadis-i şerif naklederken saatin gölgesi üzerinizde ise artık dikkat edin buyuruyor. Saatin gölgesi üzerinizde ise artık dikkat edin. Yani saatin gölgesi Mekke'de yapılan büyük saatin gölgesi arkadaşlar. Onun için bu birebir zamanımızda gerçekleşmiş. Ben işte bu videolarda Allah dostlarının bir takip edenler biliyor arkadaşlar. Bakın Mehdi Aleyhisselam'ın adresini bile verdim artık. Yani Allah dostlarının sözlerine baka baka. Bu gibi olaylar gerçekleşiyor. Bunlar 1200 yıl önceki kitapta Mekke'nin tüneller açılacak, dağlar delinecek deniliyor. Yüksek binalar yapılacak. Öyle bir saat yapılacak ki saatin gölgesi inananların üstüne düşecek deniliyor 1200 yıl önce. Şimdi bu hadis-i şerifi bizim zamanda yapılmış bu saat kulesi. Şunu da düşünmeyin şöyle. Ya işte Araplar acaba bu hadis-i şerifi biliyor da ondan mı yaptılar? Bu hadis-i şerif gerçekleşsin diye mi saat kulesini yaptılar falan diye düşünmeyin. O da olamaz. Neden? Onlar çoğu hadis-i şerife inanmazlar arkadaşlar. Özellikle hem bu Nuaym bin Hammad Hazretleri'nin hadis-i asla inanmazlar. Orada Vahabilik var. Araplar zaten Türkleri, Müslümanları, ehli sünneti sevmezler arkadaşlar. Sevmezler. Hatta bize kafir derler Vahabiler. Vahabiler bize kafir derler orada. Orada IŞİD kafası işte. IŞİD kafa nasıl Suriye'de Müslümanları öldürdüler. IŞİD kafa bize kafir derler haşa. Onlar işte bize bunu demelerinin sebebi bu hadis-i şerifleri inkar ederler, inanmazlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a çok itibar etmezler. Ellerinden gelse Efendimiz Aleyhisselam'ın türbesini yıkarlar yani Vahabiler. İşte güçleri yetmiyor. Güçleri yetse inanın bunu yaparlar Araplar. Orada biliyorsunuz o krallar İngilizlerle anlaştılar. Vahabiliği ortaya çıkarttılar bu Abdülvahhab'dan sonra. Vahabilik anlayışı geldi. Gerçek İslam anlayışı oradan yok oldu. İşte Kabe arkadaşlar üzgün. Osmanlı'dan sonra Kabe orada mahzun kaldı, üzgün kaldı. Onun için bu hadis-i şerife de inanıp da onu yapmazlar. Bunlar orada kendileri nasıl bir kader tecelli edecek işte proje yapmışlar, mimarlar çizmişler, şey yapmışlar, hazırlık yapmışlar. Bu saat kulesini yapmışlar. Bundan 1200 yıl önce de Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerini Nuaym bin Hammad Hazretleri, İbni Ebi Şeybe bizlere bildirmişler arkadaşlar. Bunlar gerçekleşmiş. Şimdilik bu kadar. Daha gerçekleşen çok olaylar var. Ben sizle paylaşmaya devam edeceğim. İnşallah meseleler anlaşılıyordur. Arkadaşlar yani akıl alacak gibi değil işte. Bunları görüyoruz, yaşıyoruz. Biz de hocalara soruyoruz işte. Bunlar niye böyle oluyor? Bu rivayetler artık bu zayıf diye, onu diyecektim arkadaşlar. Bu zayıf diye düşünülür mü artık? Yani buna zayıf diyebilir misin? Size soruyorum artık. Gerçekleşmiş. 1200 yıl önce bir kitapta varmış. Ya işte oraya eklenmiş de hadis değilmiş. Birisi oraya uydurmuş da uydursun. Nasıl uydurdu bu? Gerçekleşti. Ben 1200 yıl önce kitapta var mı? Var. Bu bilinmiş, bilinmiş. Bu kesinlikle Allah'ın bildirmesiyle olmuş. Peygamber Efendimiz'e de bildirmiş olabilir ki hadis-i şerif geçiyor. Peygamber Efendimiz'e bildirmiş. Nuaym bin Hammad Hazretlerine de bildirebilir. Allah dilediğine gaybı bildirir. Ben neye bakarım bu zamanda? Benim zamanda gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmemiş. Gerçekleşmiş. Bu kadar basit. Arkadaşlar aklımızı kullanalım. Bu konuları iyi anlayalım. Bakın Yunus suresi 100. ayette Allah Teala aklını kullanmayan kulların üstüne pislik yağdıracağından bahsediyor. Allah muhafaza. Allah hepimizi korusun. İnşallah bu meseleler iyi anlaşılır da mübarekler geldiği zaman eğer görürsek, gerçekleşirse, eğer bu konular bizim anladığımız gibi ise bizim Yaşadığımız tarihlerde gelecekse Allah dostları bütün çoğu, hatta bütün diyeyim, neredeyse bütün, yani neredeyse bizim zamanı işaret ediyor. Gelirse o mübarekleri inşallah inkar edenlerden olmayız arkadaşlar. Allah'a emanet olun.